Yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ortopedi ve travmatoloji anabilim dalından doktor öğretim üyesi Mehmet Cenk Cankuş. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Hocamızla robotik cerrahi ile diz protez ameliyatları konusunu konuşacağız. Hocam dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii ki.
Hocam diz protez ameliyatları nedir?
Şimdi diz kireçlenmesi diye halk arasında anılan, bizde gonartroz dediğimiz aşırı diz eklemi hasarı ile giden bir hastalık var. Bu hastalığın son evrelerinde, yani artık hasta yürüyemez veyahut da istirahat halinde ağrıdan duramıyor, günlük aktivitelerini yapamıyor hale geldiğinde uyguladığımız bir yöntem. Dizi oluşturan 3 tane kemik var. Femur, tibia ve patella dediğimiz. Bu kemiklerin eklem yüzeyleri alınıyor. Femur ve tibia dediğimiz alt ve üstteki büyük kemiklere metal parçalar konuyor. Araya bir plastik eklem oluşturacak bir plastik ve patella dediğimiz kemiğe de bir plastik koyuyoruz. Bu yöntemle ağrılı yüzeyler ortadan kaldırılıyor. Bu sayede hasta çok daha rahat bir hayat yaşamaya başlıyor ve yürüyor bu şekilde.
Peki hocam diz protez ameliyatlarında hangi yöntemler uygulanıyor?
Şu anda en çok uygulanan yöntem klasik yöntem. Klasik yöntemde bizim set dediğimiz aletler var. Setler içerisinde herkese aynıymış gibi ölçümler yapan sistemler var. Yani 1.50 bir insanla 50 kilo bir insanla 2 metre boyunda 100 kilo bir insanı aynı gibi değerlendirip ölçümler yapan ve bu ölçümler sonucunda bize o kemikleri nasıl keseceğimizi söyleyen sistemler var. Bunlar klasik sistemler. Bir de bizim uyguladığımız robotik sistemler var.
Madem robotik sistemler dedik, <laughs> dilerseniz hemen biz de robotik cerrahi ile diz protez ameliyatları konusuna değinelim. Neler yapılıyor hocam, neler söylemek istersiniz?
Şimdi robotik cerrahi özellikle son çıkan benim uyguladığım teknik bambaşka bir açıyla bakıyor. Herkesin başka bir insan olduğunu, herkesin anatomisinin yani vücut yapısının farklı olduğunu varsayıyor ki öyle zaten. Ve buna göre herkes için ayrı bir kesim sunuyor bana. Yani bize, doktorlara bu kesimi sunuyor. Bunun sonucunda da çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz. Ameliyat sonrası sonuçlarımız çok daha güzel oluyor.
Peki hemen bunun akabinde neden uyguluyorsunuz diye bir soru yöneltsem size.
Şimdi Normal ortopedik, klasik ortopedik cerrahi bir platoya vardı. Son 5 yıl içerisinde çok ciddi araştırmalar yapıldı. Bu araştırmalarda klasik yöntemlerle yapılan ortopedik diz protezi ameliyatlarının başarısının ortalama %80 olduğu bulundu. Şimdi iyi gibi geliyor ama kendinizi hasta yerine koyun. Yani 5 kişiden bir kişi mutsuz. Şimdi bunu aşamadıysa bir teknik, bu aşamadı ki bir sürü materyal üzerinde değişiklikler yapıldı. Gerek metaller olsun, gerek ortadaki plastik olsun. Teknik üzerinde geliştirmeler yapıldı. Fakat o %80'i aşılamadı. Şimdi bu milyona varan sayılarda hastaların yapılan çalışması. Neden mutsuz olduğunun için de yapıldı. Mikrobik bir durum yok. Mesela yeterli fizyoterapi almış, fizik tedavi uygulanmış. Klasik tekniklerle bütün ölçümleri normal, güzel fakat hasta memnun değil. Şimdi bu aşamaya gelindiğinde bir şeylerin değiştirilmesi gerektiği anlaşıldı. Yani böyle olmuyor. Yanlış giden bir şeyler var. Zaten bu ortalama diyorum. O zaman ne yapıldı? %100 başarılı olanlar var. Bu %100 başarılı olanlar ne yapıyor? Ne yapıyor da %100 başarı sağlanıyor? Yani biz bu %80 başarıyı 90'a, 100'e nasıl çıkartabiliriz? Bu şekilde bir arayışa girildiğinde klasik sistemlerin içerisindeki bizi yönlendiren kesi sistemlerinin yetersizliği ortaya çıktı. Bunun üzerine zaten her şey dünyada gelişmeye açık olduğu için işte bu robotik sistemler ortaya çıktı. Robotik sistemler bu %100'ü bulabilen cerrahların yaptığı teknikleri, yaptığı kendine ait değişiklikleri içinde barındırıyor. Yani bunu kullanan insanların, cerrahların hata yapmasını engelliyor ve %80'in üzerine %90'a, %100'e çıkması için planlanmış sistemler bunlar.
Bu yüzden de tercih ediliyor diyorsunuz. Peki hocam, robotik cerrahi ile diz ameliyatına uygun adaylar kimlerdir?
Şimdi adaylar herkes, yani şöyle biz şu anda başladık, 5-10 vakamızı yaptık. Yurt dışından geliyor ilk önce robotik cerrahinin kurulumuna ve uygulamasına eğitim değil, eğitimler alındı zaten. Eşlik eden mühendisler ve teknisyenler var.
Mesela bizim seçtiğimiz vakaları çok ileri vakalar olarak gördüler. Hani daha basit vakalardan başlanması. Ama bizim mantığımız kimin ihtiyacı varsa onda. Bir problem yaşadık mı? Hiçbir problem yaşamadık. Yani zaten ben bu robotu zor vakalarda kullanmayacaksam ne zaman kullanacağım? Şimdi robotik cerrahi bir şey unuttum, ben onu ekleme yapayım. Ne demektir? Yani nasıl bir robotik cerrahi? Öncelikle o dediğim tibia ve femur dediğimiz iki tane kemik var. Biri üstte, biri altta. Bu kemiklerin üzerlerine anten diyebileceğimiz böyle iki tane ince tel bağlıyoruz. Üzerinde sensörler var. Sensörlerden bağladıktan sonra hareket ettiriyoruz ve bu hareketler sağlanıyor. Sonra belirli noktalara işaretleme istiyor sizden. Ayak bileğinden başlıyor bu işaretleme. Sonra dize, oradan kalçaya kadar gidiyor, işaretlemeler yapıyoruz. Bütün bu işaretlemeler bittiğinde o hastanın kendine ait kalçadan ayak bileğine kadar anatomisi karşımıza çıkıyor. Yani bunu biz normal hiçbir şekilde elde edemeyiz. Yani sanki bir tomografi çekmiş gibi üç boyutlu bir şey çıkıyor karşımıza. Ve bu karşımıza çıktıktan sonra cerrahların uyguladığı teknikler bu bilgisayarın içerisinde var. Benim bu marka, bu protezle ilgili en gelişmiş olarak adlandırmamın sebebi de şu. Şimdi 3 tane diz olabilir. Bu 3 tane dizin bir tanesi çok sert olabilir. Bir tanesi normal olabilir. Bir tanesi de gevşek olabilir yumuşak doku açısından. Şimdi bu üçüne de aynı kemik kesileri yaptığımız anda sert olan da sonuçlarımız iyi olmaz. Normal olan da iyi olur. Gevşek olanda da yani çok gevşek bir diz elde edersiniz. İşte bu bizim yöntemimizde bu yumuşak doku gevşeklikleri de katılıyor işin içerisine. Yani sadece bir olaya bir iskelet gibi bakmıyor sistem. Hastanın yumuşak doku gevşekliğini veya sertliğini de değerlendirmeye alıyor.
Yani aslında hastaya göre belirlenen.
Hem tamamen. Bunun dışında başka sistemler var. Bunlar mesela klasik sistemlerde hastanın 10-15 gün önce tomografi çekiliyor. Tomografi yani radyolojik olarak bir tetkik. Bir miktar radyasyon alıyor. Ta kalçadan ayak bileğine kadar geniş bir tomografi çekiliyor. Ondan sonra size belirli kesi sistemleri geliyor. Ama hiçbir zaman yumuşak doku katılmadan. Şimdi bu sistem, bizim uyguladığımız sistemde tomografi falan çekmiyoruz. Hiçbir şekilde hasta radyasyon almıyor.
Her şey ameliyathanede yapılıyor. Hiçbir şekilde sadece kullanılan yöntem kızılötesi ışıklar. Biz de herhangi bir şeyden zarar görmüyoruz. Hasta da zarar görmüyor. Her şey o anda hesaplanıyor ve ona göre kesimlere başlıyoruz. Başlamadan önce demin de bahsettiğim 3 çeşit cerrahi teknik var. Bu cerrahi teknik birisi dizilim tekniği, birisi ölçülmüş kesi tekniği, bir tanesi de birinci kesiden sonra planlanmış kesi. Bunlar yurt dışında işte daha çok <clears throat> Amerikan, Fransız ve Alman ekolleri bunlar. Bu sistem üçünü de yüklü bu bizim sistemde. <clears throat> İsterseniz bu sistemler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz daha başa dönebiliyorsunuz. Sadece bir problem, olay var. Sizin yanlış yapmanızı kesinlikle izin vermiyor. Yani bunun üzerinde belirli sınırlarla oynayabiliyorsunuz. Bundan sonra şöyle olacak. Yani bundan sonra şöyle olacak. Her şey bitirilecek. Size tamamen ne yapmanızı söyleyecek. Bunun için de hazırlıklarımız var. Ve hatta cerrahı aradan çıkartacak sistemlere de hazırlanıyoruz. Şu anda ben bu sistem içerisine entegre oldum. Bunu bile yapacağız. Ama şu anda ben yapıyorum gene ameliyatı. Bir sonraki jenerasyonda tamamen robot tamamen yapacak. Ama şu anda etik olarak da dünya üzerinde bu mecburen böyle. Da Vinci dediğimiz robot da böyle yapıyor. O sadece yanlış yaparken durduruyor. Bu zaten kesinlikle izin vermiyor. İkinci jenerasyon bir robot. Üçüncü jenerasyonda işte başlayacak ama bu altyapı olmadan veyahut da bu teknik bilgiler olmadan o sisteme geçiş olamayacak. Biz o sisteme çok rahat geçeceğiz.
Evet. Hocam uygun adaylar herkes dedik ama dilerseniz.
Benim için bir sıkıntı yok. Yani diz protezi için hangi aday uygunsa robotik cerrahi için çok daha uygun.
Peki hocam, şimdi hep diz dedik ama her iki dize de bu uygulamayı yapabiliyor musunuz?
<clears throat> Daha dün yaptık. Her iki dize aynı anda uygulama yapabiliyoruz. Robot oldukça esnek bir alet. Hastanın üzerinden ilerleyip karşı dize de yardımcı olabiliyor. Biz hatta yani şöyle bir şey var. Ameliyat arasında robotu yer değiştirmeye bile gerek kalmadan önce sağ dizden başladık. Sağ dizi bitirdikten sonra sola geçtik. Oldukça uzun bir kolu var, sistemi var. Hiçbir şekilde sıkıntı olmadı. Yani iki taraflı ameliyatlar aksine çok daha kolay oluyor robotik olarak da.
Çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Peki hocam dilerseniz bir de az önce bilgi verdik ama klasik yöntemlerle robotik cerrahi biraz kıyaslayalım mı?
Yani işte en başta bahsettiğim gibi Bir kere yani klasik yöntemlerde bir de üstteki kemiğin iliğine bir demir sokuyoruz biz. Oradan ciddi bir kanama oluyor ve iliğin kana karışma riski de var. Bu yöntemde sadece kemiğin üzerinden kesi alıyorsunuz. Öbür yöntemde mesela ayak bileğine bir kelepçe gibi bir şey bağlayıp oradan desteklemek gerekiyor. Ama mesela eğer ayak bileğinde kalın bir ayak bileği ise veyahut da o aradaki bacak kalınlığı durumlarında kesinlikle teknik olarak çok büyük problemler çıkıyor. Bu yöntemde, robotik yöntemde herhangi bir problem çıkmıyor. Robot yardım ettiği için kesimiz daha küçülüyor ve kesi küçüldükten sonra çevre yumuşak dokulara da verdiğimiz zarar da azalıyor. Yani daha ufak bir kesiden, daha az zarar vererekten, ameliyat sonrası daha az kanamayla, daha çabuk rehabilitasyonla bir sonuç elde edebiliyoruz.
Peki hocam, ameliyat sonrası hastanede kalış süresiyle ilgili neler söylersiniz?
Biz şimdi ameliyattan sonra en büyük sorunlardan biri kesilen kemik yüzeylerinden olan kanamadır.
Evet.
Bu kanama bu sistemde yarıya iniyor. Otomatikman hastanın cerrahın seçimine göre hemovak dediğimiz, yani diz içerisindeki kanı emen, çeken vakum sistemlerini çok daha kısa sürede çıkartabiliyoruz. Hastayı çok daha erken ayağa kaldırabiliyoruz, yürütebiliyoruz. Komplikasyon dediğimiz şeyler, yani böyle oluşabilecek zararlar, hastanın tabii ameliyat sonrası oluşabilecek zararlar neredeyse yarıya iniyor şu anda.
Ameliyat sonrası.
Yani biz ki başlama sürecindeyiz sözüm ona, ama yurt dışından dün bir arkadaşımız geldi, Dubai'den mühendis geldi. Ben dedi bu kadar hızlı adapte olunmuş böyle bir ekip görmedim. Ameliyathane ekibime de buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü her aşamada topluca geldiler ve eğitimlerini aldılar. Kendileri de çok güzel adapte oldu. Bu tamamen bir ekip işi. Yani bir kişi bir robot değil, yani 4 kişi en azından ve de bir robot 5 kişinin bir emeğiyle yapılıyor.
El emeğiyle diyorsunuz.
El emeğiyle yapılıyor aynen.
Emeklerinize sağlık diyelim biz de.
Sağ olun.
Peki hocam, bu diz protezi ne kadar süre dayanıyor?
Şimdi <clears throat> diz protezi ortadaki plastiğin ömrüyle. Tabii bu plastiğin ömrü uzatan faktörlerin en başında üstteki ve alttaki diz protezi parçalarının düzgün konması lazım. Yani bu parçalar düzgün konmadığı anda asimetrik aşınmalar gelişir ve erkenden bu plastik parça aşınır. Şimdi bu robotik olayda böyle bir imkan yok. Hiçbir şeyde böyle bir şey görmedik. Kesilerimizi robotun yaptığı kesiler bittiğinde tamamen mükemmel bir uyumla karşılaşıyoruz. Yani insan bu kadar yıldır klasik binlerce diz protezi yapmış bir insan olmama rağmen ben bile şaşırıyorum yani bu kadar güzel sonuçlar aldığıma. Birinci olay bu. Yani güzel yapılması lazım ameliyatın. O dizilimlerin güzel oluşması lazım. İkinci olay da ortadaki o plastiğin kalitesi. Şimdi polietilen diye bir materyal 60'lı yıllarda kalça protezinde kullanılmaya başlandı. Sonra bunun üzerine çalışıldı. Highly crosslink, ultra highly crosslink, yani iki tane jenerasyon geçti bunda. Ama mesela ömür olarak da ilk polietilen parçalar 10 yıl ömrü zor buldular. Üstüne ultra high moleküler girdi. Yani ultra yüksek moleküllü polietilen girdi. 5 sene daha katabildi. Orada bir şey oldu. Diz protezi üretiminde bir tıkandı dediğim gibi.
Tıkanma.
20 yıl önce, 15-20 yıl önce Amerika'da böyle bir toplantı, Amerikan Akademisi toplantısında değişik bir insanla tanıştım. Bir Türk, Harvard'da çalışıyor. Orhun Muratoğlu. Orada o gün biz gittik, Türkler onun toplantısına gittik. O bu polietilenin içerisine E vitamini katma projesi yapmıştı. E vitamini oksitlenmeyi engelliyor. Yani bu polietilenin vücut içerisinde aşınmasının en büyük sebebi oksitlenme. O konuda bilimsel bir toplantı, yani bilimsel bir yayın yapıyordu. Sonra bu polietilen, yani ortadaki plastiğin bu E vitamini ekleme olayı klinikte de oluştu. Ona şartlar oluştu. Son 6 ay içerisinde televizyonda da çıktı bu. Bir programda çıktı. Belki meraklı izleyicilerimiz varsa takip etmişlerdir.
İşte benim en önemli problemim buydu. Bunu nasıl çözeceksiniz dedik firmayla konuşurken. Yani biz 25 yıllık malzemeleri kullanmak istemiyoruz. Onlar da bana bunu getirdiler. Yani bir Türk'ün bulduğu E vitamini katılmış plastik polietilen parçayı uygulandıklarını, Türkiye'ye getirdiklerini ki bu 2 yıldır bu firma yani dünyada yapılmış bir şey ve bunu da bize sunacaklarını söylediler. Zaten çok gurur verici bir şey. Bir Türk'ün bulduğu bir yöntem uyguluyoruz. Bunu da kattık. Benim düşüncem çok uzun süre aynı hastanede çalışıp da hastaları takip edince benim şu anda 20 yıllık protez hastalarım var.
Evet.
Hiçbir problemsiz yaşıyorlarsa eğer problemsiz olarak tekrar karşıma çıkıyorlar. Benim düşüncem 25-30 yıl gidecek bunlar. Bu yeni sistem. Otomatikman bu neye izin verecek bize? Daha genç hastaları da korkmadan ameliyat edebileceğiz. <clears throat> Bir tanesi bu. Bir tanesi de <clears throat> gene bu sistem içerisinde daha önce kullandığımız fakat bir aralık veren yani bir çeşitli sebeplerden bize geri gelmeyen özellikle genç hastalar için aktif sporcu hastalar, spor yapmak isteyen, ne bileyim koşmak isteyen insanlar için de uygulanabilecek polietilenler yapıldı. Yeni polietilenler çıktı. Yani bunlar hepsi çok yeni buluşlar.
Yani
2022-23'te olan şeyler. Onlar da geldi. Onları da kullanmaya başladık. Mesela dünkü ameliyat benim eskiden beraber futbol oynadığımız, sonra o profesyonel olan bir abimiz. O Marmaris'te yaşıyor. Gezmek istiyor, denize girmek istiyor, dağa çıkmak istiyor. İşte ona mesela o yöntemi uyguladık. Tamamen genç insanlar için özel dizayn edilmiş bir protez yaptık. Tabii bu protez de iyi olacak, robot da iyi olacak. Yani size protez diye 20 yıllık bir protezi robotla takmanın çok da bir esprisi yok.
yani
O şekilde.
aslında diyorsunuz ki hem kişiye özel bir uygulama hem de fiziksel aktivitenin devamlılığı açısından çok önemli.
Her şey tabii. Tabii. Yani seçenek var şu anda elimde. Yaklaşık 4-5 çeşit plastik seçeneği var. Bu plastikler çok yaşlıdan gence doğru değişik seçeneklerle kullanmanızı sağlıyorlar. Bu da yelpazeyi genişletiyor tabii ki.
Yani ona göre de hastalarımız memnun kalıyor.
Evet, evet.
Hocam bu arada arkadaşlarım takipçilerimizden soruların geldiğiyle ilgili bilgi veriyor.
Hemen cevaplayalım.
Şöyle birkaç sorumuzu alalım biz yine takipçilerimizden. İleri derecede kireçlenmesi olan bir hastamız robotik cerrahi ameliyatına uygun olup olmadığını soruyor.
İşte zaten bu ileri derecede dediğimiz yani şöyle, yani çok ileri derece olup da teknik olarak diz protezi olamayacaksa bu ayrı bir şey. Çünkü bu tip hastalarda kullandığımız menteşeli protezler var. Yani çok ileri, yani ayağa kalkamıyor, o kadar kötü, çok geç kalmış. Menteşeli protezler aynen bir kapı menteşesi gibi hastanın o anormal dizini normale çevirmek için kullanılır. Bu var mı? Bu da var. Yani şu anda tabii ki bu da var.
Alternatifimiz çok diyorsunuz.
Bunu da başlatacağız. Bu da gelecek. Ama artık adım adım ilerlemek lazım. Yani bu da var ama hiçbir vaka robotik olmaz diye bir şey yok.
Yavaş yavaş gidelim.
Zaten firmadaki işte arkadaşlar falan da beni bazen hani hasta seçimini biraz daha basit yap, kolay yap falan gibi yönlendirmek istiyorlar ama benim kafamdan geçen o değil. Yani gerekirse yürüyemeyecek, artık yataktan zor çıkanı da bu şekilde ameliyat etmemiz gerek.
Yani
Yani sonuçta amaç hastaya iyilik yapmaktır. Onun dışında bir şey yok.
sorunları çözelim istiyoruz her şekilde.
Çözmek zorundayız. Evet.
Bu arada hocam takipçilerimizden birisi şöyle bir soru sormuş. Ben eğer yaptırmak istersem protez ameliyatını robotik cerrahiyle hastanede direkt hekimimize müracaat edebilir miyim?
Zaten öyle olacak.
Direkt sizle irtibata geçip.
Tabii gelecek. Evet. Yani bunun ameliyat öncesi bir check-up gibi bir şey var tabii. Yani öncelikle hasta bir diz değil, yani bir insan kalp açısından tahliller, tetkikler yapılıyor, EKG'si çekiliyor. Eğer herhangi bir risk ortamı varsa, bir durumu varsa kardiyoloji doktorlarımız bakıyorlar.
Evet.
Mutlaka anestezi bölümü ameliyat öncesinde değerlendirme yapıyor. İstişare ediyoruz. Yani bu hastanın ameliyat olamayacak kadar bir sağlık problemi varsa o zaman yapılmıyor tabii. O ayrı bir şey.
Ama bu robotik cerrahi özel değil herhalde hocam. Rutinde de yapılan bir uygulama.
Rutinde de yapılan bir uygulama.
Ameliyathane ortamında, ameliyathanede.
Yani hangi hastalara yapılamaz? Dizinde mikrop olan hastalara yapılamaz. Beraberinde başka kötü hastalıklar varsa yapılamaz. Yani bunlar hepsi bir planlama olayıdır.
Evet.
Yapılamayacak hasta yoktur.
Yoktur.
Evet.
Hocam bizim sorularımız bu kadar ama robotik cerrahi ile ilgili ya da diz protezi ile ilgili sizin son bir kez eklemek istediğiniz varsa biz onları da alalım.
Evet. Tabii biz burada şey olaraktan konu olaraktan bugün diz protezi deyince yarım diz protezi de var. Yani bu iş mesela diyelim ki dizinizin iç kısmında bir problem var.
Evet.
Dış kısmında yok. Dizimizin iç kısmında olan durumlarda Da yarım protez uygulamaları var. Robot burada çok daha aşırı devreye giriyor. Çünkü dünya üzerinde yarım protez uygulamaları teknik olarak aşırı zor olduğu için bir kenara atıldı. Biz hastanemizde yani 600-700 tane yaptık. Bizim sonuçlarımız iyi oldu ama başka dışarıdaki sonuçlar kötü olduğu için hastalar arasında bunu yapmamak, istememek gibi bir olay çıktı.
Bir ön yargı var diyelim.
Ön yargı oluştu. Ben şimdi onu da söylüyorum. Bu robotik yarım protez de yapacak, çok daha güzel yapacak, tam protez yapacak, yapıyoruz zaten. Bugünkü konumuz diz olmakla beraber kalça protezinde de kullanılıyor. Onu da başlatacağız. Özellikle düz yatarak anterior teknik var. Bundan sonra yani hasta neredeyse ameliyat olup yürüyüp eve gidecek bir gün sonra. Onun da altyapısı oluşturuldu. Gene başka bir şey var. Omuz protezleri var. Omuz protezlerinde de kullanacağız bunu. Omuz protezlerinde de protez yerleştirme hem ameliyat sonrası hem de uzun vadede çok önemlidir. Özellikle unikondiler omuz protezleri çok daha zor işlerdir.
Evet.
Bunlar da bu yöntemi kullanacağız ve bu yöntemi kullandıktan sonra çok daha güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum.
Yani olumlu güzel bir başlangıç yaptık diyorsunuz hocam.
Şimdi
Devamı da çok daha güzel gelecek diyorsunuz.
uzay çağı bile geçti artık. Ne çağdayız bilmiyoruz. Yani bunları yapmazsak teknoloji bu kadar ilerlemişken yani bunlar yapılması lazım.
Teknoloji, evet.
Yani bunların bir ucundan tutulması lazım. Bakın mesela Da Vinci robotu girdiğinde tam bir süre cerrah tabii önce bir direnç gösteriyor. Sonra şu anda artık çok kullanılıyor. İnşallah yakında hastanemize de gelecek. Bu robot sistemi de şu anda Türkiye'de 18 yerde var mesela. Avrupa'da 300 yerde var. O kadar da çok yaygın bir şey değil tabii yani. Belirli bir yerlerde, her yerde yapılmıyor. Yani bu bir eşleşme olayı. Bizim robotun firmasıyla bizim hastanemiz, üniversitemiz bünyesinde bir eşleşme olduğu için oluyor. Yani yoksa her yerde uygulanmayacak. Bu da maalesef öyle yani. Çok yaygın olmayacak. Belirli bir teknik, teknolojik altyapı, bilgi, beceri birikimi hepsi bir araya gelecek ve bir işte üniversite, sanayi işbirliği gibi bir olay bu yani.
Bir araya gelince
O kadar da bir zaman isteyecek herhalde çok daha ilerlemesi.
hocam biz bu değerli bilgiler için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben de Ebru Hanım size teşekkür ediyorum. Hakan ve İbrahim Beylere de özellikle teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu güzel çekimi yaptıkları için.
Bir daha eğer sizde sorular birikirse tekrar tekrarı evet, çünkü değişik bir konu, biraz daha bekleyebiliriz.
Tabii ki tekrarı muhtemelen hocam <laughs> tekrar olacak. Çünkü biz,
Daha sorular biriktirebiliriz.
evet, yani biz de istiyoruz ki böyle güzel bir uygulama herkes tarafından bilinsin ve herkes bir şekilde sağlığına kavuşsun.
Ha, o konuda da bir şey unuttum. Maddi olaraktan da çok da zorlamayacağız vatandaşımız. Yani bu bir hizmettir sonuçta.
Evet hocam.
O kadar da hani robotik deyince o kadar aşırı bir maddi bir külfet değil. Onun da sınırı sağlanacak yani. Ben bunun herkese ulaşmasını istiyorum kendi adıma.
İnşallah hocam.
Tamam mı?
Biz de bu değerli katkılarınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçilerimiz, bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.